Herkese merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah her biriniz iyisinizdir. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evimdeyim ve yine biraz ara verdim, farkındayım ama buluştuk çok şükür. Rabbim böyle uzun ayrılıklar vermesin diyorum. Biraz sesim kısıldı nodüllerimden dolayı. Çok konuştuğum zaman maalesef böyle oluyor. Tiroid hastasıyım, bilmeyenler için de söyleyeyim. Çalışmayan tiroidim var benim. Sol lobum doğuştan yok, sağ lobda maalesef hiç çalışmadığı için ilaçla çalışıyor. Neyse, Rabbim başka dert keder vermesin. Bu arada on gündür biliyorsunuz on gün İslahiye'de kaldım. Bir video atıp neler yaşadık mı sizlerle paylaşmıştım. Çok güzel dualar etmişsiniz. İyi ki varsınız benim güzel kocaman YouTube ailem diyorum. Allah her birinizden binlerce kere razı olsun. Hepinizi çok seviyorum. İşte biz bu yüzden güzel bir aileyiz. Neyse, on günün sonunda döndük. Döndükten sonra ben bir hafta kendime gelemedim arkadaşlar. İlaç kullanıyorum. Instagram'dan beni takip edenler vardır. Anlıyorlardır beni. E, ilaçlarımı on gün boyunca kullanamadım orada. Unuttum. E, ve on gün sonra tekrar döndüğümde sıfırdan başladım. Ve biliyorsunuz e, ben de panik atak ve anksiyete var. E, bu ilaçlara ara verdiğiniz zaman ve yeniden başladığınızda yeniden başlamış gibi oluyorsunuz. Yeniden aynı sıkıntılarla başlıyorsunuz. Zaten İslahiye'den geldikten sonra ataklarım artmaya başladı. Kalp çarpıntıları, korku, sırtımdan doğru gelen müthiş bir üşütme hali ve sıtma şeklinde geliyordu zaten. E, artık iyi değildim yani anlayacağınız. Neyse, ilaçlarımı kullanmaya başladım düzenli bir şekilde. Çok şükür daha iyiyim. E, ama bir gün iyi bir gün kötü oluyorum. E, bunun sebebi de şu. E, uyku hali yapıyor yeni başladığım için. Ve bir ağırlık oluyor vücudumda. İki hafta biliyorsunuz ilaçların sizinle bütünleşmesi gerekiyor. Bu iki haftalık süreçte maalesef benim için zor geçiyor. İlk bir haftayı atlattım. İnşallah bir sonraki haftayı da atlatırsam düzene girecek her şey. O yüzden de kusuruma bakmayın diyorum. Hemen şöyle bir özetlemiş oldum yaşadıklarımı. Neyse, gün başladı. Bugün neler yapıyoruz? Birlikte yaşayıp görelim o zaman. Bugün neler pişiriyorsunuz acaba? Ben bugün ne yaptım biliyor musunuz? Ee, şinitsellik hazırladım tavuktan. Tavuk şinitsel yaptım ama yağda kızartmayacağım. Direkt fırına göndereceğim arkadaşlar. Çok güzel ve çok da lezzetli oluyor. Üstelik kalorisi de düşük oluyor. Çünkü yağda kızartmamış oluyoruz. Tabii ki yağda kızartmanın tadı efsane. Ona hiçbir şey diyemem ama bu da inanın çok ama çok lezzetli oluyor. Deneyin bir kez, eminim seveceksiniz. Ee, tavukları isterseniz kasabınızda, isterseniz kendiniz evde bıçakla ince bir şekilde şinitsellik olarak hazırlayabilirsiniz. Sonrasında yumurtaya e, ve hemen arkasına da galeta ununa buluyorsunuz. Ve işte bu şekilde fırın tepsisine dizdim. Galeta unum bitti. Evde mısır unu vardı. <laughs> Kalanları da mısır ununa buladım ve bu şekilde fırına gönderiyorum.
Gerçekten denediğinizde seveceksiniz. Yanına bir makarna, bir de salata yaparsanız muhteşem bir akşam yemeği menüsü olabilir. Ne dersiniz? Ya da sadece bir salata yapın. Mis gibi afiyetle yersiniz diyorum. Hadi bakalım, ben hemen fırına gönderiyorum. Şinitzellerin pişmiş halini de paylaşayım sizinle. Gerçekten tek kelimeyle çok ama çok güzel. Gördüğünüz gibi mis gibi de pişmiş. Deneyin mutlaka. Bu arada bugün arkadaşlarımla buluşacağım bu akşam. Kız kızayız yani. Şöyle giderken de güzel bir şalgamlı bulgur salatası yapayım dedim. Elim boş gitmeyeyim. Hemen bir şişe kadar şalgam vardı. Sadece bir litre şalgamdan bir su bardağını ayırdım. üç su bardağına yakında, iki buçuk su bardağı da diyebiliriz. Bulgur. Bir güzel pişirdim. Çok az da su ekledim. Normal sıcak su. Tuzunu da ekledim. Görüyorsunuz renk şahane. Burada evde yeşil soğanım yokmuş. Aslında yeşil soğan da çok yakışıyor. Mısır, turşu, dereotu ve maydanoz var. Yeşil soğan da ekleyin mutlaka sizde varsa. Şimdi bu soğusun. Soğuduktan sonra içerisine zeytinyağını ekleyeceğim ve hazırladığım yeşillikleri. Salata için bütün malzemeleri dökmeye başladım bile. Görüntü şahane. Renklerin uyumu harika. Vallahi üşendim gidip yeşil soğan almaya. Yoksa o da olsa çok daha lezzetli olacaktı. Neyse. Bakayım, belki Ayşe'de varsa yine orada doğrarım. Ya da giderken yoldan alırım. Biraz da zeytinyağı ekledim. İşte hepsi bu kadar. Şimdi şöyle güzelce karıştıralım bakalım. Güzelce renkler birbirini bulsunlar. Şöyle son halinde göstereyim. Birazcık böyle evdekilere de ayıracağım. Sonra kalanını üzerine streçleyip götürürüm. Çok da güzel oldu gerçekten. Deneyin. Hem pratik hem böyle ikram sofralarınıza hem de böyle hatta akşam yemeklerinin yanına bile seveceğinizi düşündüğüm bir salata tarifi. Evet, geldik. Ayşem'deyiz. kırk yıllık sunumculara taş çıkartır bir masa. Her şey o kadar güzel ve özenli ki yalnız onun da aynı salatadan yapmış olması, benim de getirmiş olmam dışında her şey çok güzel. Pişti diyoruz. Evet, biz buna pişti diyoruz kısacası. Yine ne güzel lezzetler hazırlamış. Hele şu sunumlukları keşke benim olsa.
Onlara da göz değdiriyorum ama değerken de maşallah diyorum.
Aslında bu misafirler bana gelecekti biliyorsunuz.
Hepsi birbirinden güzel. <laughs> Evet.
Bana hasta bak. Bana hasta bakmaya geleceklerdi.
Sonra ne oldu Sibel? Bize bir anlat.
Sonra e, gelecek olan çok değerli misafirimiz e, Ayşe Hanım'a da gitmek istiyoruz bir akşam, size de gelmek istiyoruz dedi. Ben de dedim ki madem öyle bana geldiğinizde zaten Ayşe Hanım size <laughs> hizmet edecek. En iyisi Ayşe Hanım'a gidelim dedik. Aslında bir taşla iki kuş vurmuş olduk.
Harika. Bu arada <laughs>
Evet. Canım arkadaşım benim.
ellerine kollarına sağlık Ayşem.
Kesinlikle hepinizin.
Bir de geçmiş olsun tabii. Ciddi de bir ameliyat geçirdi bu arada Sibel e, boynundan. Hatta Ordu'da risk alamadılar. Trabzon'da oldu ameliyatına, değil mi?
Evet. Çok şükür yani artık iyi miyim?
Ama şimdi iyisin. Boyun fıtığı mı vardı sende?
Ya boyun fıtığı mı bu C yedi dedikleri bir bölge varmış. Ee, zaten o C üç ile C dörtteki fıtıklara dokunmadılar.
Hmm.
C yedi dedikleri. O da biraz risk taşıyordu. Daha önce de tiroid ameliyatı olduğum için aynı bölgeden giriş olacaktı.
Ay çok geçmiş olsun arkadaşım.
Çok da değerli güzel bir hocama tavsiye ettiler. Bu arada Farabi Hastanesi'nde bel ve boyundan şikayet olanları evet Ertuğrul Çakır hocamıza yönlendirebiliriz.
Oraya git gitsinler. Vallahi sağ olsun hocam. Çünkü Sibel'in çok kötüydü ağrıları.
Kesinlikle herkesin.
Şimdi daha iyi.
Çok şükür, çok şükür.
Allah bir daha göstermesin bir tanem.
Amin cümlemize, cümlemize.
Yani geçmiş olsunumuzu Ayşe'nin evinde yapıyoruz bu sebepten dolayı. Ayşe'nin evinde size şöyle gösterivereyim. Birazdan diğer arkadaşlar da gelecek. Döne Hanım polis memuru. <laughs> Yerim seni, hemen de duydu. Artık evdeyim. Vakitlice eve geldim. Bugün aynı zamanda Ceren'in dans kursuna da yazdırdım. Çünkü Ceren dans etmeyi çok seviyor ve eskiden de biliyorsunuz jimnastikle ilgileniyordu. Dans etmek istediğini, dans kursuna yazılmak istediğini söyledi. Tam hazır bizim mahallede ve okula çok yakın bir yer vardı. Arkadaşı da oraya gidiyormuş. Onunla beraber başladılar. Bu ara çocukların derslerinden de epey bir süre uzak kalmıştık. Hep beraber biliyorsunuz zorlu bir süreçten geçtik. Ee, çok şükür ders ortalamaları iyi ama eksik yanlarımız çok fazla oldu ve çocukları birazcık böyle boşladığınız zaman sizler de biliyorsunuz ki hemen elinizden kayıp gidiyorlar. O toparladığınız, düzenlediğiniz sistem bir anda geçip gidebiliyor yani, Allah korusun diyorum. Çünkü tek umudumuz çocuklarımız ve onlar için çabalıyoruz, onlar için gayret gösteriyoruz. Ben bu sürede ne yaptım? Derslerini tekrar ele aldım. Tekrar onlarla beraber, ben çocuklara ödev yap, ders yap demiyorum. Oturuyorum onlarla beraber kontrol ediyorum. Onlar ne yaptıysa aşama aşama ikisine de böyle disiplinli bir şekilde bakmaya, yapmaya gayret gösteriyorum. Ama bu arada doping hafızayla da tanıştık biz. Doping hafızadan çok fazla bahsediyorlardı. Ben de bir denemek istedim. İki çocuğuma da doping hafıza aldım. Bir Ceren biliyorsunuz beşinci sınıfta, oğlum da onuncu sınıfta. Hem böyle test çözümlerini falan kolaylaştırsın diye. Ve Ceren'in odaklanma sorunu var.
Yani uzun süre, on dakikadan <laughs> daha uzun dersin başında kalmıyordu. Şimdi artık bütün bunların pan-, Pomodoro sanırım sistemi falan varmış. Çok hoşuma gitti. Ödevlerini daha kolay yapıyorlar. Hatta soru sorulduğu zaman mesela orada karşılıklı hoca ile birebir görüşüyorlar. Soru soruyor ve yapamadığı soruları sorduğu zaman hemen yapıp cevabı doğru şekilde yapımıyla beraber anlatılıp geri geliyor. Çok güzel bir sistem. Biz çok sevdik. Bu sayede benim işim de kolayladı açıkçası. Birazcık size bu sistemden bahsetmek istiyorum. Ee, eminim sizlerin de dikkatini çekecek ve çocuklarınız için gerçekten eğitici bir program olduğuna ikna olacaksınız. Şimdi Ceren derslerini yapmaya başlamış bile. Şöyle size göstermek istiyorum. Burada, e, mesela ödevleri oluyor ya, öğretmenine canlı yayından bağlanabiliyor doping hafızadan ve onunla beraber soruların cevabını çözüp tekrar, e, yapabiliyor. Bu çok güzel bir sistem. <laughs> Benim işimi de çok kolayladı bu arada. Şimdi fen bilgisi mesela çalışacak bugün. Fen bilgisinde hangi konuyu merak ediyorsa o konuya giriyor ve o konuyla alakalı olarak da test çözüyor. Anlamadıysa konuyu tekrar dinliyor ve bu onun da işini kolaylaştırıyor. Benim de evde işimi kolaylaştırıyor. Ben iki bin yirmi dörtün ödemesini de çoktan yaptım. Çünkü şu anda fiyatları gerçekten çok iyi. O yüzden sizlere de şiddetle değil, <laughs> hoşgörüyle tavsiye ediyorum. Mutlaka çocuklarınız için bu güzel eğitim sisteminden yararlanın diyorum. Ben iki çocuğum için de yararlandım. Ceren'cim ne çözüyorsun annem?
Şu an fen bilimlerini çözüyorum.
Hmm, peki senin için hayatında ne değiştirdi doping hafıza?
Doping hafıza odaklanmamı daha ileri seviyeye çekti ve Pomodoro tekniğini öğrenmeme sahip oldu. YouTube'dan Pomodoro yazınca artık daha odaklanabilir bir şekilde yazabiliyorum. Çünkü yirmi beş dakika ders çalıştırıyor, beş dakikada mola verdirtiyor. beş dakikada on dakika gibi çok fazla uzun geçiyor. Çok hoşuma gidiyor. Süper oldu benim için.
Ödevlerin için?
Ödevlerim için daha iyi oldu.
<laughs> İyi, hadi o zaman ben seni çok fazla meşgul etmeyeyim. Sen devam et kuzucuğum.
Bir de anlamadığım soruları buradan fotoğrafını çekip on dakika, beş, iki dakika falan içerisinde gösteriyor. Anlatıyor hemen.
Çok iyi değil mi anneciğim?
Evet.
İyi vallahi ben çok mutluyum Ceren. İyi ki biz doping hafızayla tanıştık.
İyi ki de.
Ve oğluma da yapay zeka sistemiyle çok güzel bir ders programı hazırlandı. Oğlum da ona çok güzel bir şekilde uyuyor. Zaten sayısal konularda iyiydik. Bu daha da iyi olmasını sağladı. Sözel olarak da gerçekten çok verimli. Çok şükür diyorum. Ee, sadece bu sadece ders çalışma programları yok. Rehberlik servisleri de var. Bundan da bahsetmek istiyorum. Yani her anlamda hayatınızı kolaylaştıracak diyebilirim. Emirhancığım, sen memnun musun anneciğim doping hafızadan?
Evet, ben gayet memnunum anneciğim.
Peki ben Emirhan'ı çok fazla konuşturup meşgul etmek istemiyorum. Çünkü onun yoğun bir ders programı var. Sana kolay gelsin anneciğim.
Teşekkür ederim.
Şimdi bugün neden bahsettim? Çünkü az önce de söylediğim gibi iki bin yirmi dört yılını da aldım ben doping hafızada. E, hayatın koşturmacasında, yoğunluğunda bazen çocuklarımıza yetemiyoruz. Ben de öyle. E, ama ben her zaman için çocuklarımızın önceliğimiz olduğunu düşünüyorum ve her zaman da ona göre hayatımı programladım. İstiyorum ki derslerinde başarılı olsunlar. Çünkü onlar için uğraşıyoruz, onlar için çabalıyoruz. Tabii ki etütler, yan dersler, ek dersler, özel dersler, bir sürü şey yapıyoruz hayatın içerisinde. Daha iyi olmaları için gayret ve çaba gösteriyoruz. Ama ben doping hafızayı birçok kişiden duymuştum. Ee, bu kadar verimli olacağını düşünmüyordum açıkçası. Benim hayatımı <laughs> kolaylaştırdı. O yüzden bana iyi gelen şeyleri de sizlerle paylaşmayı seviyorum. Ee, özellikle bugün bu konuya değinmek istedim. Özellikle bahsetmek istedim ki hani bir ders çalışma programı ya da çocuğunuzu bir e, etüt merkezine, başka bir yere verecekseniz ya da e, internet üzerinden e, bir uygun, hem uygun hem de verimli bir yer arıyorsanız diye doping hafızayı önermek istedim sizlere. E, ben söylediğim gibi iki bin yirmi dört yılında aldım. İnşallah çocuklarım için iyi olur ve inşallah da sizin çocuklarınız için de iyi gelir diyorum. Vallahi farkındayım. Çok uzun bir süredir video atamadım. Yoğunluktan, koşturmacadan, telaştan, yorgunluktan. Ama Allah'ın izniyle inşallah Rabbim de nasip ederse daha sık sizlerle buluşmak istiyorum. Çünkü YouTube kanalımı çok seviyorum. YouTube'da beni izleyenlerimi çok seviyorum. Sizlerle kurduğum bağı çok seviyorum. Birbirimize iyi gelmek bana çok iyi geliyor. Sizlere iyi gelmek beni çok çok daha iyi ediyor. Daha ne anlatabilirim ki? Hayatın içinde çekebileceğim, anlatabileceğim, sizlere iyi geleceğini düşündüğüm, güvendiğim, inandığım şeyleri paylaşmaya çalışıyorum sadece. Bazen ben de hata yapıyorum. O yüzden ne olur hakkınızı helal edin. Ama elimden geldiği kadar doğru düzgün bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Kendi adıma öyle söyleyeyim. Ee, sizlerin desteğiyle tabii ki. Sizler beni sevdiğiniz için e, ben de bu sevgiye layık olmaya çalışıyorum tabii ki. Ne kadar uzun zaman video çekmediysem bir heyecanlandım ya. <laughs> Niye böyle oldu ben de bilmiyorum. Neyse. Bundan sonra daha sık çekeceğiz. Daha sık kameraya bakarak konuşursak konuşmalarımız da daha iyi olur. E, bu ara yoğunluktan o kadar çok şeyi bırakmışım ki anlatamam size. Tabii bir de biliyorsunuz benim Instagram sayfam var. O tarafa bu tarafa derken koşturuyor Zübeyde. Ama bu tempo iyi geliyor. Gerçekten çalışmak insanı dinç tutuyor. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Allah evlerinize, yuvalarınıza huzur versin. Sağlık versin. Evlatlarınıza, sizlere sağlık, sıhhat versin. İyilere çıkarsın inşallah yollarımızı diyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız benim güzel kocaman YouTube ailem. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.